Michael Rubin'den İsrail-İran Anlaşması, Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'daki çatışmalar konusunda Türk işbirliği konusunda kumar oynamayacak. Amerikalı analist ve eski Pentagon yetkilisi Michael Rubin, İran'ın İsrail'e yönelik doğrudan saldırısının önemli bir kırmızı çizgiyi aştığı ve İsrail'i caydırıcılık yeteneklerini yeniden teyit etmek için misilleme yapmaya zorladığı görüşünü dile getiren Tuvima'ya konuştu. İsrail'in İran'a yönelik son misilleme eylemi, Orta Doğu'daki çatışmanın tırmanmasıyla ilgili endişeleri yeniden alevlendirdi. Bununla birlikte, Amerikalı analist ve eski Pentagon yetkilisi Michael Rubin'e göre, İsrail saldırısının iki taraf arasında uzun süreli bir çatışmaya dönüşmesi pek olası değil. Rubin, İran, Türkiye ve daha geniş Orta Doğu konularında uzmanlaştığı American Enterprise Institute'da kıdemli bir araştırmacıdır. Michael Rubin, Türkiye'nin rolüyle ilgili olarak, doğrulanmamış olsa da, Türkiye'nin askeri misyonlar üzerinde veto yetkisi talep etme geçmişinin, çatışmadaki işbirliğine şüphe düşürdüğünü öne sürdü. Yunanistan'daki Amerika Birleşik Devletleri üslerinin Türkiye'dekilere kıyasla öneminin altını çizdi. Rubin, bölgedeki potansiyel çatışma söz konusu olduğunda, Amerikan planlamasının Türkiye'nin işbirliğine kumar oynamayacağımız şekilde olduğunu garanti edebilirim, dedi. Souda Körfezi ve Dedeağaç bugün Amerika Birleşik Devletleri için İncirlik Hava Üssü'nden çok daha önemli. Şu anda bu çatışmanın neresindeyiz ve bundan sonra nereye gidebilir? Her şeyden önce, başlangıcın sonundayız. Sonun başında değiliz. Dolayısıyla, çatışma, bir sonraki bölüm, bir dizi farklı yöne gidebilir. İranlıların sadece sembolik olarak ve ciddi bir hasara yol açmayacak şekilde hareket ettikleri düşüncesi gerçeklikten çok çarpıtmadır. üç yüzden fazla insansız hava aracı ve füze fırlattığınızda, bu sembolik bir eylem değildir. İranlılar olduklarından daha iyi olduklarını düşündüler, ancak füzelerin ve insansız hava araçlarının çoğu vurulmuş olsa da, en az yedi tanesinin geçtiği gerçeği olağanüstü derecede tehlikeli, çünkü gelecekte İran bir baraj başlatırsa ve füzelerini nükleer, biyolojik veya kimyasal savaş başlıklarıyla donatırsa, yedi kişinin geçmesi önemli hasara neden olabilir. Hassas bir şekilde hedefleme yeteneklerini gösterdiler. İsrailliler, İranlıların iddia ettiği gibi Suriye'deki İran Büyükelçiliğini vurmadı, İran konsolosluğunu da vurmadı. Bitişikteki üçüncü bir binaya çarptılar. Fotoğraflara bakarsanız, konsolosluk ve büyükelçilik hala ayakta. Bu da İsrail'in vurabileceği kesinliği gösteriyor. Böylece, İranlıların İsrail'de aynı etkiyi elde edemediği bir şekilde bunu İran'ın kendisine uygulayabildiklerini gösterdiler. İsrail'in saldırısı kasıtlı olarak Tahran'dan bir yanıt vermemeyi mi amaçlıyordu?
Eğer İsrail İran'a, İran'ın İsrail'e saldırabileceğinden çok daha etkili bir şekilde saldırabiliyorsa, o zaman İsrail'in yaptığının caydırıcılığı yeniden tesis etmek olduğundan şüpheleniyorum. İran'ın doğrudan İran'dan İsrail'e saldırması inanılmaz derecede tehlikeli. Bu eskiden kırmızı çizgi olan bir şeydi. Bu kırmızı çizgi bir kez ihlal edildiğinde, caydırıcılığı yeniden tesis etmediğimiz sürece tekrar ortaya çıkacaktır. İşte bu yüzden barış ve güvenlik uğruna İsrail'in daha erken vurması gerektiğini savunuyorum, böylece İran'a İran'ın İsrail'e saldıramayacağı ve ardından Avrupalı diplomatların eteklerinin arkasına saklanamayacağı sinyalini vermek için. Amerika Birleşik Devletleri, iki taraf arasındaki gerilimi azaltmada nasıl bir rol oynuyor? Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'in İran'a yönelik saldırısıyla ilgili tutumunu açıklayabilir misiniz? Bakın, Biden yönetimi alenen ve özel olarak herhangi bir İsrail saldırısına karşı çıkıyor. Biden yönetiminin istediği, İsrail'in basitçe geri çekilmesi ve bazı yönlerden daha ölçülü bir ülke olduğunu göstermesidir. Ancak Biden yönetimi, İsrail'in güvenlik endişelerini ve İsrail'in yanıt vermemesinin maliyetini, İran'a İsrail'i vurmaktan paçayı sıyırabileceklerinin sinyalini vermenin maliyetini anlamıyor gibi görünüyor. Önereceğim şey, Biden yönetiminin İsrail'i, Amerika Birleşik Devletleri teröristler tarafından vurulduğunda kendisini tutmayacağı bir standartta tutmasıdır. İsrail, saldırıdan önce nispeten kısa bir bildirimde bulundu. Ki müttefik arasında artan bir güvensizlik duygusu var mı? Kısa cevap, güvensizlik var. Sadece İsrail'de değil, Amerika Birleşik Devletleri'nde de Biden yönetiminin politikasının, Biden'ın Michigan ve Minnesota'da kendi kişisel siyasi hesaplarıyla şekillendiği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenlik çıkarlarından çok Müslüman oylarını kazanması gerektiği yönünde bir his var. İsrail, bunak yaşlı bir adamın ikinci bir dönem kazanma hayali uğruna kendisinin feda edilmesine izin vermeyecek. Topyekün bir savaşın küresel ekonomi ve uluslararası toplum için sonuçları ne olur? Orta Doğu'ya yakın olan Yunanistan gibi ülkeler nasıl etkilenebilir? Her şeyden önce, tam ölçekli bir savaş olmayacak. Demek istediğim, örneğin İsrail ve İran bitişik değil, bu yüzden bir kara savaşı olmayacak ve hava saldırıları ve füzeler varsa, sürekli olmayacaklar. bin dokuz yüz doksan sekizde Başkan Bill Clinton Irak'ı üç gün boyunca bombaladı, ancak üç gün sonra durum sakinleşti. İran ve İsrail konusunda en fazla karşı karşıya kalacağımız şey bu olacaktır. Ancak sorun şu ki, şu anda statüko savunulabilir değil. Parçalanıyor ve yıkılmasının nedeni İran'ın revizyonist bir güç olması.
İran, terörist vekilleri aracılığıyla Bab el-Mendeb'deki gemilere saldırıyor. Süveyş kanalından geçen trafiğin büyük bir kısmını engelledi. Hizbullah yoluyla Doğu Akdeniz'i tehdit ediyor ve işgal altındaki Kuzey Kıbrıs'ta artan bir İran varlığına sahibiz. Yani, hiçbir şey yapmamanın bedeli tehditlere izin vermektir, seyrüsefer özgürlüğü ve uluslararası ticaret üzerinde daha fazla kısıtlamaya izin vermek. Bu nedenle Batı'nın uluslararası su yollarının kutsallığını savunmak için birlikte hareket etmesi çok önemlidir. Yunanistan'a gelince, Yunanistan zaten ağırlığının üzerinde yumruk atıyor. Doğu Akdeniz, on on beş yıl öncesine kadar, gemilerin Kızıldeniz'e veya Basra Körfezi'ne giderken geçtiği bir yerdi. Giderek, gerçekten ağırlık merkezidir. Yunanistan ve askeri gelişmeleri, Kıbrıs ve stratejik coğrafyası ve askeri müdahalesi, Batı'nın savunması için bir ağırlık merkezi olduğunu gösteriyor. Yunanistan ve Kıbrıs şu anda ön saflarda yer alıyor ve neyse ki hem Yunanistan hem de Kıbrıs öyle davranıyor. Onlar, Batı'yı savunmak için gerekeni yapan sorumlu ortaklardır. Yapmanız gereken tek şey, Yunanistan ve Kıbrıs'ın yaptıklarını Türkiye'nin yaptıklarıyla karşılaştırmak, çünkü Türkiye'de ön cephede. Yunanistan ve Kıbrıs'ın bir değer olduğunu ve Türkiye'nin istikrar, güvenlik, liberalizm ve demokrasi için bir yükümlülük olduğunu görebilirsiniz. Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'i İran'dan korumak için hava sahasını kullanma talebini reddettiğini öne süren haberleri doğrulayabilir misiniz? Eğer öyleyse, Türkiye'nin bu tutumu benimseme kararını hangi faktörlerin etkilediğini düşünüyorsunuz? Bu bilgiyi doğrulamadım. Ancak şunu söylemeliyim ki, Türkiye ile daha önce yapılan görüşmelerde Türkiye, İncirlik Hava Üssü'nden uçulan her bir görev üzerinde veto yetkisine sahip olmasını talep ediyor. Ve Türkiye geçmişte misyonlara müdahale etmeye çalıştığı için, sizi temin ederim ki, bölgedeki potansiyel çatışma söz konusu olduğunda, Amerikan planlaması, Türkiye'nin işbirliği konusunda kumar oynamayacağımız şekildedir. Souda Körfezi ve Dedeağaç, bugün Amerika Birleşik Devletleri için İncirlik Hava Üssü'nden çok daha önemlidir. Türkiye'nin Amerikalıların faaliyet göstermesine izin vermeyeceğini söylemesi, temelde Erdoğan'ın "Hey, bak, dünya" deme şeklidir. Bana bak. Avrupa'nın geri kalanı ve Batı'nın ilgisiz olduğumu düşünmesine rağmen biraz ilgi istiyorum. Son olarak, medyada bu çatışmayla ilgili herhangi bir yanlış bilgi var mı, yoksa haberlerde daha fazla ilgiyi hak eden önemli bir husus var mı? Bu konuda söyleyeceğim tek şey, Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'in Refah'a girmesini istememesinin nedenlerinden biri, Mısır'dan Refah'a giden tünellerin Hamas'a silah kaçakçılığı yapmak için kullanıldığına ve bunun ortaya çıkmasının Mısır için son derece utanç verici olacağına inanılmasıdır.